Edebiyat Burada kanalından herkese yeniden merhaba. Vitrindekilerin yeni bölümünde birlikteyiz. Ee, son haftalarda e, yeni çıkan kitaplara ve tekrar baskısı yapılan bazı kitaplara yer vereceğiz bu bölümde. Programın ilk dakikasında her zaman yaptığımız hatırlatmayı bir kez daha yapalım. Edebiyat Burada kanalına henüz abone olmayan arkadaşlarımız, izleyicilerimiz lütfen kanalımıza abone olsunlar, bildirim zilini açsınlar. Bundan sonra yapacağımız programlardan da bu şekilde haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda programlarımızı da paylaşırsanız başka edebiyat ilgililerine de ulaşmamıza katkı sağlarsınız. Hemen lafı uzatmadan bu bölümdeki kitapları böyle tek tek sizlerle paylaşmaya çalışayım. Cem Kalender'in Kayıp e, Gergedanlar isimli romanı yayınlandığında çok e, sevilmişti, ilgi görmüştü. Uzun süredir de baskısı olmayan bu kitap nihayetinde Aylak Adam Yayınları tarafından tekrar okura ulaştırıldı. E, Cem Kalender e, geçtiğimiz yıl yayınlanan Çürüme isimli romanıyla adından söz ettirmişti. Ee, geçmiş dönemde çıkan romanların basılması, tekrar okula, okura ulaşması e, çok da önemli. E, neredeyse e, on beş yıldır e, yazdığı e, romanlarla adından söz ettiren bir yazardan bahsediyoruz. Cem Kalender, Ahmet Hamdi Tanpınar roman ödülünü de e, kazanmış bir yazar. Evet, e, bu Kayıp Gergedanlar e, bugüne kadar Cem Kalender'in yayınladığı kitaplar arasında başka bir yerde duruyor. Toplumsal e, meselelere eğilen bir yazar görüyoruz onun yazdıklarında. E, burada biraz da e, farklı e, kurgusuyla e, bizi e, şahit olduğumuz toplumsal bir e, olayın içine dahil ediyor. E, Kayıp Gergedanlar okuduğunuzda, e, bir roman kurgusu içerisinde okuduğunuzda seveceğinizi düşündüğüm kitaplardan birisi. Henüz okumadıysanız tavsiye ediyorum. Sıradaysa e, Faruk Duman'ın Karga Sabunu isimli e, yeni e, öykü kitabı. Faruk Duman da çok çalışkan yazarlarımızdan birisi. Özellikle Sus Barbatus isimli e, e, romanlarıyla adından söz ettirilmişti. Üçlemesi çok konuşulmuştu. Karga Sabunu e, hikayelerden oluşan bir e, kitap. E, daha önceki yıllarda okuduğumuz, dinlediğimiz bazı hikayeleri e, bugünün şartlarına e, göre yeniden ele almış, yeniden yorumlamış diyebiliriz Karga Sabunu için.
e, masal dünyasından seçtiği on metni bu kitap için yeniden kaleme aldı. E, okurken e, bu masalların bir kısmını hatırlamayacaksınız, bir kısmı acaba böyle miydi diye şüpheye düşeceksiniz. Dili ve kurgusuyla, Faruk Duman yazdıklarıyla e, çok başarılı yazarlardan birisi. Biliyorsunuz onun metinlerinde aynı zamanda e, doğa bir e, metinde kahraman olarak ön plana çıkıyor. Bu kitapta da yine doğanın sesini bol bol duyacaksınız. Firuzan'ın e, Akim Sevgilim isimli yeni e, öykü kitabı Yapı Kredi Yayınları'ndan basıldı. E, Firuzan e, üç öyküden oluşan e, bu e, kitabıyla yaklaşık olarak e, yirmi dört yıldı yanılmıyorsam, yirmi dört yıl sonra yeni bir kitap yayınlamış oldu. Parasız Yatılı isimli kitabıyla ve daha sonra yazdıklarıyla adından e, söz ettiren, e, bugün Türk Edebiyatı'ndaki e, yazarlara şöyle dönüp baktığımızda e, Firuzan'dan e, bol bol e, bahsedildiğini görüyorsunuz. E, uzun yıllar sonra yeni bir metinle e, okur karşısına çıkması heyecan da uyandırdı. E, Akim Sevgilim e, bu usta yazardan ustalıklı üç hikaye okuma olanağı vermesi açısından da kıymetli. Bir şiir kitabı <clears throat> Şeref Bilsel'in Kağıdın Ölümü. Şeref Bilsel e, hem şiir kitapları hem de şiir üstüne yazdığı yazılarla e, üretken bir isim edebiyat dünyasında, edebiyat dergilerinde e, çalışkanlığıyla dikkat çeken bir isim. E, dokuz yıl aradan sonra yeni şiirlerini bu kitapta bir araya getirdi. Kağıdın Ölümü ismini taşıyor bu kitap. Ee, geçtiğimiz Dünya Şiir Günü dolayısıyla bu kitaptan bir şiir seslendirmiştim. Şöyle diyor şair: her şey yüktür sözcüklerden başka yükü olmayana, yürürsün bir zaman seni büyüten kırlara doğru iyi bak. Yine Şeref Bilsel'in şiirinde de e, doğayı da insanı da e, e, çok içeriden duyumsuyoruz mısralarla. Güzel şiir okumak isteyenlere, iyi şiirle karşılaşmak isteyenlere Şeref Bilsel'in bu kitabını önerebiliriz. Sırada bir anlatı kitabı var. Meral Saklıyan'ın Bana Yaklaşma isimli yeni kitabı, ikinci kitabı yazarın. Bu yoğun bakım günlüğü alt başlığıyla da verilmiş. Aynı zamanda bir hekim Meral Saklıyan, pandemi döneminde de yoğun şekilde çalışmış ve orada yaşadıkları, deneyimlediklerinde bu kitapta bir araya getirmiş diyebiliriz. Evet, okumak üzere olduğunuz kitabın tek amacı bir hekim ve bir yazar olan bendeniz Meral Saklıyan'ın dünyayı çepeçevre saran Covid on dokuz salgınını görünenin ardındakini, yani yaşamın öteki yüzünü edebiyat yoluyla anlatmaktır, e, demiş kitabın ön sözünde. E, e, bir hekimin gözüyle dünyayı görmek isterseniz, aynı zamanda bir yazarın gözüyle, e, oraya yaklaşmak isterseniz bana yaklaşma, e, diyen, e, bu kitaba yaklaşabilirsiniz. Sırada, e, başka bir kitabımız var. M. Özgür Mutlu'nun, e, Güzel, e, Seferlerin Süvarisi isimli yeni kitabı İthaki Yayınlarından okura ulaştı. E, M. Özgür Mutlu'nun öykülerini seviyorum. Çıkan kitaplarının tamamını da okumuştum. Bu bir roman olması sebebiyle de heyecan uyandırdı. E, öykü, e, yazarak edebiyat dünyasında adından söz ettirmiş isimlerin yazdıkları romanları büyük bir iştahla, e, okuyorum. Çünkü, e, orada, e, anlatma becerisi, hikaye kurma becerisi, her şeyi görmek mümkün. Ve uzun soluklu bir, e, metni nasıl ortaya koyduğunu da görmesi, görmek açısından da, e, keyif verici bir, e, okuma deneyimi sağlıyor. E, Güzel Seferlerin Süvarisi, e, öykü kitaplarıyla tanıdığımız yazarın ilk romanı doksan dokuz Marmara depreminin ardından bölgedeki fayları araştırmak için kullanılan, şimdilerde İstanbul Teknik Üniversitesi'nde eğitim gemisi olan, e, Sismik bir'in hikayesini anlatıyor kitapta. Mutlu Kaptan Namlı'nın ve biri kadın iki erkek olmak üzere üç araştırmacının gemide mahsur kaldıkları yarımadada yaşadıklarını, e, böyle bir işte tarihi, e, tanıklıklara, e, da eklemleyerek, e, anlatıyor M. Özgür Mutlu. E, tavsiye ederiz. Bir başka yapıtımız Olvido Ayşe Akan'ın Tıpkı Taşı. E, Epona Yayınlarından çıktı. Olvido Ayşe Akan, e, Tıpkı Taşı ile ilgili şunu söyleyebilirim. Sosyal medyada yazarla yapılmış bir söyleşiye denk geldim. Orada yazara işte kendi kuşağını işte okuyor musunuz, takip ediyor musunuz minvalinde bir soru sorulmuş. O da yeni kitapları çok da okumadığından, e, bahsetmiş. Elbette yüzlerce kitap çıkıyor. E, garanti sularda yüzmek, e, daha rahat ve elbette hepimizin, e, işte o klasiklerden okumak istedikleri var. Dünya edebiyatından, farklı ülkelerin edebiyatlarından, e, okuyup tanımak istediğimiz yazarlar var. Doğal olarak kendi çağdaş edebiyatımızdan, e, bazı kitapları da es geçmek durumundayız. E, ama, e, Olvido, e, Ayşe Akan'ın yanıtı bayağı, e, işte öykücüler arasında bir tartışma da yarattı. E, genel olarak şöyle de söyleniliyor, işte öykü kitapları, E, işte öykücüler tarafından da mı okunmuyor? Yani çağdaş yazarlar birbirlerini okumuyorlar mı? Şairler için çok konuşuluyordu bu. Öykücüler için de konuşulması ilginç geldi bana. En azından bir tartışma e, konusunun olması açısından e, bu verilen yanıtı önemli buluyorum. Olvido Ayşe Akalın'ın kaleminden çıkan öyküler, Türk toplumunun zihninden kemikleşmiş inanışların, cinsel kalıpların ve kültürel kodların insanımıza etkisine dair özgün gözlemler içeriyormuş. Henüz kitabı okumadım. E, o, o söyleşiden sonra da merak ettim. Bu kitabı okuduğumda belki daha uzun bir yorum yapabilirim. Epona Yayınları'ndan çıkmış Tıpkı Taşı isimli kitap. Çayımızdan bir yudum. Devam edelim. Yeni yazarlara programda ben biliyorsunuz yer vermeyi seviyorum. Hatice e, Akalın'ın Çok Bekleyince Acır isimli ilk öykü kitabı e, Mahal Edebiyat Yayınlarından çıkmış. Mahal e, Yayınlarından çıkmış ve okura ulaşmış. E, aynı zamanda Hatice Akalın e, öğretmen olarak hayatını sürdürüyor ve bu kitapta iki, dört, altı, sekiz, on öyküsünü e, öykü severlere ulaştırmaya çalışmış bu kitabıyla. E, sustukları, susamadıkları, anlatamadıklarıyla sıradanlığın içinde kalmış insanların sıra dışı öykülerini anlatan yazar, okuyucusu için de derin bir görünürlük sunuyor demiş Melike Kara, e, yazarın öyküleriyle ilgili. E, bu kitabı da yine okuduğumda belki daha uzun bir yorumda bulunurum. Sırada ise bir şiir kitabı var. Everest Yayınlarından çıktı. Asuman Susam'ın Geçmişim adını verdiği kitap. Asuman Susam da hem yazdığı şiirlerle hem şiir üstüne düşündükleri ve yazdıklarıyla ilgimi çeken, takip ettiğim şair arkadaşlarımdan biri. Onun önceki yılda yanılmıyorsam bir kitabı daha yayınlanmıştı. Açıklığa Doğru iki bin yirmi birde yayınlanmıştı. E, akabinde Geçmişimin gelmesi de e, şiir severler açısından e, olumlu bir havadis diyebiliriz. Yine e, Asuman Susam'ın güzel dizelerini okuma fırsatı verecek bize. Kim çıkaracak bu beyaz koridordan beni? Donmuş bir bakışın zaman avuçlarında. Bakışımsız aynalarda hayatım paramparça. Gittikçe uzun, beyaz, giderek bembeyaz, o dar kapıdan geçebilmek için eriyorum demiş Asuman Susam. Haberdar etmiş oldum sizi bu kitabın yayınlandığından.
Yine, e, Everest Yayınlarından, e, Kamran, e, S. Yüce'nin şiirleri de yayınlandı. Aynı zamanda, e, tiyatroya da emek vermiş, e, bir isim Kamran Yüce. Dünyaya Sevgilerle, e, bütün şiirlerini bir araya getirmiş Everest Yayınları. Evet, bin dokuz yüz kırk sekiz yılından itibaren çeşitli edebiyat dergilerinde, e, Kamran S. Yüce'nin, e, şiirlerini, e, edebiyat okurları okudular, okumaya devam ettiler. Soyunuk, e, Güneş Yorgun Atlar, Gölge onun, e, şiir kitapları idi. Bu kitapta onun, e, bütün şiirlerini bir araya, e, getirilmiş hali. E, bu kitaptan da bir şiir, e, seslendireyim. Ol Hikaye. Küçük ayakları büzülmüş, dökülmüş sedire saçları, dökülmüş. Daha yaşamak nedir bilmeden ölmüş. Yastık, yastıkta bir utanç ve küçük başa şimdiden hasret. Odalar dolusu ağıt, dallarda nefret. Boyu kadar minicik bir yer dünyada. Yok mu efendim, yok muydu? Neden tükürdü damarlarındaki kanı? Çok muydu? Demiş. Ol Hikaye isimli, e, bu şiirinde. E, e, bu şiir kitabı da yine şiir sever, e, okurlara, e, havadisimiz olsun. Sıradaysa Sular Üstünde Gökler Altında Kaan Murat Yanık'ın yeni romanı. E, bir şiir kitabıyla edebiyat dünyasına girmişti. Akabinde, e, bir öykü kitabı yayınladı ve sonrasında romanda karar kıldı. Yazdığı romanlarla da epeyce ilgi uyandırdı. E, bugünlerde, e, kitap yurduna baktığınızda en çok satan, e, üç ya da dördüncü yazar olarak görüyoruz birkaç haftadır Kaan Murat Yanık'ın bu kitabını, Sular Üstünde Gökler Altında. E, son dönem Türk romanında dikkat çeken isimlerden biri, mitlerle bezediği büyülü gerçekçi olayların bir karnaval havasında, e, okurlara ulaştırdığı metinleriyle dikkat çeken bir isim. E, bu kitapta da bizi on beşinci yüzyılın son demlerine götürmüş. E, bu sürükleyici macerada rengarenk kahramanlarla birlikte İstanbul'dan Kırım'a, İspanya'ya, oradan Güney Amerika'ya ve Casablanca'ya doğru nefes kesen bir yolculuğa çıkartmış ve okurken esrarlı olayın, olayların içinde kendimizi bulacağımızı da belirtmiş kitabın arka kapağında, e, yayıncı. Evet, Ketebe Yayınlarından çıktı. E, Kaan Murat Yanık'ın yeni romanı Sular Üstünde Gökler Altında adını sevdiğimi söyleyebilirim.
Devam edelim. Bir başka e, yapıta. Bora Abdo'nun Kızıl Ağaçlar Cinayeti isimli yeni kitabı Aylak Adam Yayınlarından çıktı. Evet, e, Bora Abdo da e, edebiyat dünyasına e, öykülerle girmişti. Yunus Nadi Öykü Ödülünü kazanmıştı iki bin on üç yılında. Öteki Kışın Kitabı isimli kitabıyla. Bizi Çağnos diye biri öldürdü adlı öykü kitabıyla Sait Faik Hikaye Armağanı da kazanmıştı. E, iki bin yirmi yılında Hayali, Hayalinin Tesadüfleri isimli bir öykü kitabı da yayınlanmıştı. Kızıl Ağaçlar Cinayeti Bora Abdo'nun ikinci romanı Aylak Adam'dan yayınlandı. Demir Özlü'nün Dalgaları Yapı Kredi Yayınları tarafından tekrar basıldı. yirmi birinci yüzyılın ilk büyük afeti olan iki bin dört Hint Okyanusu depremi ve tsunamisinin ardından Demir Özlü'nün yazdığı bir roman Dalgalar. Onun her zamanki hassasiyetleri üzerinden ilerleyen bir metin olduğunu söyleyebilirim. Daha önce okumadıysanız bu kitabı da okuyabilirsiniz. Geçtiğimiz yıllarda kaybetmiştik Demir Özlü'yü. Biraz da rahatsız olduğum için e, arada çaydan e, yudum alıyorum. Dünyanın Repliği, e, Vahdettin Oktay Beyazlı'nın şiir kitabı. E, Vahdettin Oktay Beyazlı da edebiyat dergilerinde şiirlerine zaman zaman denk geldiğim bir isim, bir edebiyat öğretmeni kendisi. Ee, bu kitapta da e, onun yazdığı şiirleri okuma imkanı buluyoruz. Dünyayı aldım ardıma ve yasladım sırtımı. Yükü ağırdır böyle sırtında balçık taşıyanın. Kanı çekildi sevgilerin, tenha hüzünlerin diyor Dünyanın Repliğinde. Evet, e, bir başka kitabımız Şenay Eroğlu Aksoy'un Sardunyaların Kışı isimli yeni öykü kitabı. Daha önce iki öykü kitabını okumuştum. Şenay Eroğlu Aksoy'un Evlerin Yüreği ve Gece Çığırtkanları. Onun yeni öyküleri e, bu kitapta bir araya geldi ve Everest Yayınlarından okura ulaştırıldı. Bu bölümü böyle bitiriyoruz. Ee, e, kanalımıza abone olursanız ve like tuşuna da basarsanız bizi başka edebiyat ilgilerine ulaştırabileceğinizi belirtelim. Ve yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.